Sevgili Kebanlı çiftçilerimiz hoş geldiniz. Keban Meslek Yüksekokulu Bağcılık Bölümüne ait uygulama bağındayız. Bu bağı ekerken biz bir deneme parseli kurduk. Bu parselde Manisa Araştırma Enstitüsü'nden gelen çeşitlerle Elazığ'ın yerli çeşitlerini yan yana ekip gözlemleme fırsatı bulduk. Aynı zamanda burası bir gen kaynağı. Buradan biz Elazığ'a özellikle Manisa'dan gelen çeşitlere ulaşmak zor biliyorsunuz. Bunları dağıtmaya çalışıyoruz. Çubuk olarak çiftçilerimize ücretsiz bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Burada 18 çeşit üzüm var. Bunun 10 tanesi Elazığ'ın yerli çeşitleri, 8 tanesi de Manisa ve Trakya Araştırma Enstitüsü'nden gelen çeşitler. Şöyle bir gözlemleme yapma fırsatımız oldu. Manisa ve Trakya Araştırma Enstitüsü'nden gelen çeşitlerin Elazığ'daki verimlerinin bizim yerli çeşitlerimizden biraz daha düşük olduğunu gördük. Yan yana ektiğimizde özellikle Keban bölgesinde biraz daha düşük olduğunu gördük. Bizim ağın beyazı, sizlerin Arapgir üzümü dediğiniz köhnü, şilfoni, bütün bunların bu çeşitlerin verimlerinin bu deneme parselinde daha fazla olduğunu, üzüm salkımının daha büyük olduğunu gördük. Şimdi bazı kafanızda sorular var. Zaman zaman bana bu soruları iletiyorsunuz. Ben de böyle kısaca onlara cevap vermek istiyorum. Bir bağın ekonomik ömrü ne kadardır? Literatürlerde 60 yıl olarak geçer. Ekonomik ömrü bir bağın 60 yıl. Fakat bu budamayla alakalı bir durum. Eğer siz teveklerinizi usulünce budarsanız 60 yıl boyunca bir tevekten ekonomik olarak üzüm alabilirsiniz. Fakat bazı çeşitler var ki bunun dışında. Sizin kışlık üzüm dediğiniz Elazığ'ın ağın beyazı dediğimiz çeşit bunun dışında. Bu çeşit aşırı derecede üzüm tuttuğu için 25 ila 30 yıl arasında ekonomik ömrünü yitiriyor. Bu yüzden ben hoşluyum. Bizim bağlarda 25 yıldan sonra bu tevekleri söküp yerine yenilerini dikiyoruz. 3 yıl gibi, 2 yıl gibi bir verim kaybımız oluyor. <coughs> Ama daha sonradan geçen dönem bu kaybı bize telafi ediyor. Kaç çeşit üzüm var konusu. Şu anda literatürlerde kayıtlı 1100 çeşit üzüm var dünyada. Ama yeni çeşitler var. Mesela diyelim ki eskiden biliyorsunuz çekirdeksiz üzümler küçük taneli olurdu ama bugün gelen çekirdeksiz üzümler iri taneli. Bu da ıslah çalışmalarıyla geliştirilmiş üzümler. Bunlarla beraber en az bir 100-150 çeşitin daha ilave edildiğini söyleyebilirim. Yeni bir bağ ekerken neye dikkat etmemiz gerekir? Yeni bir bağ ekerken bir kere toprağımızın yapısı çok önemli.
İkinci önemli husus dikim aralığı. Traktörle mi süreceğiz, çapa makinasıyla mı işlem yapacağız? Bu kavram çok önemli. Eğer traktörle süreceksek, yani toprak işlemeyi traktörle yapacaksak, bizler kültivatör mesafesi dediğimiz en az 3,5 metrelik sıra arasını yakalamamız gerekiyor. Şimdi sıra arası 3,5 metre, sıra üzeri 2-2,5 metre gibi bir rakam biz öneriyoruz traktörle toprak işleme yapacaksanız. Çapa makinesinde bu durum biraz değişiyor. Çapa makinesinin ağzı biraz daha dar olduğu için biz bu rakamı 3 metreye kadar düşürebiliyoruz. 3 metreye 2,5 metre bizim için yeni bir bağ tesisinin kurulmasında çapa makinesiyle işlem yapacaksanız ideal bir rakam. Şimdi hemen aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam biz çapa makinesiyle ekim yapalım. Çapa makinesinde daha çok teveyimiz olur. Bakın bu güneşlenmeyle alakalı bir durum. Güneş ne kadar dalların üzerine vurursa o kadar verim alabilirsiniz. Sayıyla alakalı bir durum değil. Dolayısıyla birazdan budama yapacağız. Bu budamada da bizim dikkat edeceğimiz en önemli husus çubuklar göğerdiğinde birbirini gölge etmemesidir. Eğer birbirini gölge ederse gölgede kalan çubuk çalışmaz. Şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var. İkinci dikkat edeceğimiz husus şu. Sizler cenk diyorsunuz, külleme. Biz de Hoşköy'ünde çor deriz. Külleme hastalığında dalların birbirine girmiş olması çok etkilidir. Eğer dallar birbirinin içerisine girmişse külleme olur ve üzümünüzün tamamını kaybedersiniz. Buna da çok dikkat etmeniz gerekecek. Şimdi ben sizin kebanda özellikle budanmış olan bağlarınıza baktığımda yalnızca güçlü çubukların uçlarını kestiğinizi görüyorum. Demin biraz bahsettim. Şimdi yeniden anlatacağım yeni gelen arkadaşlarımız için. Bizde üzüm yetiştiriciliğinde Elazığ şivesiyle 3 tane çubuğumuz var. 1. Kara çubuk. Üzüm tutmayan çubuktur. 2. Üzüm çubuğu. Bıraktığımız zaman üzüm bize üzüm verecek olan çubuktur. Bir de put dediğimiz bir sonraki yıl için güçlü üzüm çubuğu vermesi için yaklaşık olarak 2 domurdan kestiğimiz çubuklar vardır. 3 çeşit çubuğumuz vardır. Bunların birazdan size neyin omcanın üzerinde hangi çubuğu nereye bırakacağımızı anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakın, biz zaman zaman üzüm tutmayan çubuğu da kullanmak zorunda kalırız. Siz halk dilinde buna kuvvete budamak diyorsunuz. Eğer bizim teveyimiz kötülemişse onu üzüm tutmayarak bir sonraki seneye hazırlarız. Yani her üzümün, her çubuğun kullanıldığı yerler var. Bunları size anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle biraz daha kameradan geriden alırsak çubukları anlatmaya çalışayım size. Bakın ve alttaki dallar son derece zayıf kalmış. Ben bunu Bakın burada bir kara çubuğum var, kesiyorum. Üzüm çubuğu bırakabilecek iki tane dalım var. Şu kara çubuk. Bu kara çubuk. Şu üzüm çubuğu bir. Şu üzüm çubuğu iki. Bu da üç. Bunu bırakıyorum. Bunu put olarak bırakıyorum ve şuradaki çubuğu bırakıyorum. Hemen bir yana geçelim. Yine güçlü bir tevek. Zaten bu iki tevek güçlü olduğu için diğerini gölgelemiş. Bunda yaşadığımız sıkıntı bu. Bunun bu tarafını biraz içeriye çekmem gerekecek ki bu teveyi toparlayabileyim. Aksi takdirde bu tevek gölgede kalacak. Bakın budama yaparken neleri hesaplıyorum? Bir, yandaki teveyi gölgeleyip gölgelemediğini. İki, tellere uygun yerlere çubuk bırakabilecek miyim? Ona bakıyorum. Üçüncüsü, birbirinden mümkün olduğu kadar uzak yerlere çubuk bırakmaya çalışıyorum. Eğer birbirine yakın yerlere bırakırsam birbirini gölge edecek, hem verimini düşürecek hem de oluşan nemden dolayı külleme olacak. Bu da bizim üzümümüzü boşa çıkartacak. Şimdi şuradan şöyle bakıyorum. Bir üzüm çubuğum var. Şunu görüyor musunuz? Şurada bakın. Bunlar zayıflar ama şu çok güçlü bir üzüm çubuğu. Bu bana çok güzel üzüm verir. Bakın bunlar kara çubuk. Bunları kesip alıyorum. Şimdi şu tarafı biraz kısaltacağım. Çünkü diğer tarafı gölgeliyor. Bunun için ben buraya bir hazırlık koyuyorum seneye. Seneye şuradan keseceğim ve şu domur bana çok düzgün pırıl pırıl bir çubuk verecek. Çok da verimli bir çubuk verecek. Hemen bu tarafa geliyorum. Şunu put bırakıyorum. Bakın şurada geçen sene bırakmış olduğum üzüm çubuğu var. Şunlar bakın, şunlar kara çubuk. Ama şu değil. Bu ikisi kara çubuk. Niye? Bu ikisi, bu geçen sene bırakmış olduğum çubuk ama bu ikisi bir önceki yıldan göğeren. Bunları bir temizliyorum. Bakın bu çubuğun yeri çok güzel. Duruyor, görüyorsunuz. Yalnız bunu tam böyle dibinden kesmem lazım.
Geçen sene de yapmıştık zaten onun haberini.
Buyurun alın.
Evet.
Evet.
Geçen sene şey yaptım.
Dış kısmını asitten dolayı mahvetmiş.
Çalışacağız hocam.
Evet, ben bunu şu çubuğu bırakıyorum.
Yüksek müdür.
Daha iyi olur bir şey olur.
Duruyor.
Görüntü çok iyi olur hocam. Biz ona bir montaj da çekeriz bize. Ayarlatırım.
Ondan sonra
Şimdi bakın, burada bir risk almam gerekir. Niye biliyor musunuz? Bunu çok yukarıya koyduğumda bu diğerini gölgeler.
Ki ben onu hemen direkt yayınlara kullanayım.
Hali hazırda ben aslında bunu
Olur mu hocam?
çıkartmam iyi olur ama
Çok kısa şey. Yani
nerede çubuk bırakırım? Ta buraya gelir.
tabii onlar da yaptığım gibi ben hemen masaj alacağım.
Bu çok yüksek olur. Ben bunu dibinden alıyorum.
Haberi de zaten yarın kullanırız. Bugün gündemde sonra masaj güzel temiz dinleme gelsin abi. Akşam var. Bir de haberini hazırlayayım ben.
Duralım.
Onlar tutan kameraya kısa bir şey yazarsa basın yapacak şey yapsa sorun değil mi? Şey yaparım. Çünkü ben.